Kocaeli Valisi Seddar Yavuz 5 Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. İşte Vali Yavuz'un o mesajı. Bir hukuk devleti olan ülkemizde insan hakları ve hukukun üstünlüğü esası içinde gerek bireylerin gerekse toplumun yasalarla belirlenmiş haklarının korunmasında avukatlar çok önemli bir kamu hizmeti yürütmektedir. Toplumların huzurlu ve güvenli bir ortamda hayatlarını sürdürebilmelerinin temel şartlarından biri de adaletin sağlanmasıdır. Demokratik hukuk devletinin ön koşulu olan iddia, savunma ve karardan oluşan üç temel unsur üzerine kurulu yargının temel ve vazgeçilmez unsurlarından biri olan savunma olmadan yargı bağımsızlığından söz edilemez. Avukatlarımız üstlendikleri bu önemli görevle adaletin sağlanmasına hizmet ettikleri gibi vatandaşların devlete olan güvenlerini pekiştirmekte ve devlet-vatandaş ilişkilerin düzenlenmesine önemli katkılarda bulunmaktadırlar. Bu vesileyle kamu vicdanının ve adaletin sağlanması, toplumsal ilişkilerde karşılaşılan sorunların giderilmesi için kurumlarımız ve vatandaşlarımız adına hassasiyetle görevlerini yerine getiren tüm avukatlarımızın 5 Nisan Avukatlar Günü'nü kutlar, çalışmalarında başarılar dilerim.